Ben Dilruba Sultan. Topkapı Sarayı'na geri döndüm. Kösem'in kalbine ateşten bir ok saplamak için döndüm.
Kara Davut Paşa'yı sinirden gözleri dönmüş ahalinin eline vereceğiz.
Olmaz validem. Ben onsuz yapamam.
Evlatlarım, Şehzade Murat, Kasım ve İbrahim'i görmeye geldim. Sana evlatlarının yüzü yasak. Göremezsin. Derhal eski saraya dön. Bu ses de ne? Ne oluyor? Allah'ım sen koru. Gökyüzündeki bu parlak şey de nedir? Allah'ım, Allah'ım kıyamet mi geldi yoksa? Ettiğiniz zulmün karşılığı Fuldane. Osman'a yaptığım bu zulmün karşılığı. Allah ceza veriyor.
Bırak! Yapma! Yapma! Beni öldürecekler. Yardım edin. Abim Sultan Ahmet Han'ın gölgesi duvarda. Arkasında cellatlar var.
Biraz zor oldu sultanım. Ama oldu. Siz merak etmeyin. Sultan Mustafa'nın çocuğunu doğuracağım. Devlet dediğiniz artık benim. Ben Kösem Sultan. Bütün dünyaya diz çöktürdüm.
Anne, şimdi ne olacak?
Artık padişah sensin oğlum. Korkma. Ben her daim yanında olacağım.